Bülent, Bülent bak şimdi.
Evet. Efendim buyurun.
Burası ne güzel bir mekan. Tertemiz. Bir şey yok. Bu mekanda şuralara kediler, köpekler pislemiş, insanlar pislemiş, pimpis bir mekan olsaydı gelip burada oturur muydu?
Hayır.
Oturmazdı. Eyvallah. İnsanlar Allah'ı nereye çağıracaklar? Kalplerine, gönüllerine çağıracaklar. Sen pis bir odaya gelip oturmuyorsun da Allah pis bir kalbe, gönle gelir oturur mu? He?
Temizlememiz gerek.
Sana soruyorum Muhammed kardeş. Sigara nereye kirletir insanlar?
Ciğeri.
He?
Akciğerleri.
Akciğer.
Bütün vücut.
En fazla nereye kirletir?
Kalbi temizlemek. Kalbi,
Hı?
kalbim kirli.
Tabii kalbi kirletir. Siz o şeyi görmüyor musunuz? Kamu spotu diye eskiden vardı, böyle sıkarlardı insanın kalbinde nikotin akardı o pislik. Sen Allah'ı nereye çağıracakmışsın?
Kalbi.
E pisi, pisletmişsin iyice nikotinle, nasıl çağıracaksın? Ayıp olmaz mı?
Temizlemen gerek.
Pis bir odaya beni çağıramıyorsun da pis kalp Allah'ı nasıl çağıracaksın? Utanmaz mısın? Tayyip Erdoğan sizin odaya gelecek ama o da pis, dağınma dağınık. Pislik de var üstelik. Çağırabilir misin? Gel bu odaya otur diyebilir misin? Önce kalbinizi, gönlünüzü temizleyeceksiniz. Allah'ı çağırabilmek için. El müminine kalbi beytullah. El müminine kalbi hazanullah. El müminine kalbi arşullah. Müminlerin kalbi arş-ı aladır. Müminlerin kalbi Allah'ın evidir, Beytullah. Müminlerin kalbi Allah'ın hazineleridir. Diyor bu söz. E sen Allah'ın evini kirleteceksin. Bir ömür billah kirleteceksin orayı. Yok öyle bir şey.
Allah'ı kovmak istiyorsanız kalbinizden sigara için. Dersin ki ya hocam ben çok şey yapıyorum, sigara da içiyorum diyebilirsin. Ama la bu sigarayı içme de bir gör bakalım neler oluyor. İçme de gör bir kere. İçtiğinde bu kadar oluyorsa, içmediğinde ne kadar oluyor onu da gör bir kere. Anlıyor musun benimle? Davet ettiğin kalbi, gönle Allah gelecek. Allah'ın rahmeti, ihsanı, hidayeti, rahmeti, hediyeleri insanın gönlüne iner. Gönül kalbin içinde gizli bir yerdir. Gönül ayrı bir şey, kalp ayrı bir şey. Sakın karıştırmayın. Kirlet kirlet çağır geldi. Gelir mi? Bir gün çok celallanmışım böyle bir birdenbire niye celallandım bilmiyorum. Ağzınızı pislemek istiyorsanız gidin tuvaletlere sürün lan dedim. İlla ağzınızın pis olmasını mı istiyorsunuz? Senin yanında hanımın sigara içse, sen içmesen müsaade eder misin? He? Eder misin? Etmezsin. E o zaman sen niye içiyorsun? Senin rahatsız etme hakkın mı var yoksa? Rahat rahat konuşuyorum çünkü hiç içmedim ben.
Benim ikinci Dede Paşa geldiği zaman da tabakayı koydu bizim bir orta yere, herkes içebilir. Dede Paşa.
Dede Paşa demiş ki,
Herkes içebilir.
dur. Dede Paşa dedin de ben de ona cevap vereceğim. Dede Paşa demiş ki, haramsa yakıyoruz, helalsa içiyoruz demiş. <laughs> Öyle güzel bir kelime bulmuş ki, haramsa yakıyoruz, helalsa içiyoruz demiş. Dede Paşa Kasti içmiş sigarayı. Dede Paşa hiç içine çekmemiş. Bu Allah dostu değil desinler diye sigara içmiş. Dede Paşa'ya bir hoca çok ağır söylemiş. Ya ne biçim adamsın sen de demiş. Evliyalık taslıyorsun bir de demiş. Sigara içiyorsun demiş. Demiş ki ben ölünce demiş, bu hoca efendiyi çağıracağınız benim cenazemi o yıkayacak demiş. Hoca gelmiş, sağdan başlayacağına soldan başlarken şimdi bu elini uzatmış hoca yıkayacak ya Dede Paşa cenaze böyle etmiş elini. Dur lan demiş, yanlış yapıyorum, şu taraftan başla demiş. Hoca demiş ki, hoca demiş ki, yürü demiş, bir sigaranın arkasına saklandın gittin demiş. Beni de kandırdın demiş. Dede Paşa öyle demiş. Bazı veliler,
Ah, Hamza kadın dedim ben, Dede Paşa bizim köye devamlı gelir. Ben Hamza kadın dedim o zaman.
he,
Halen de ondan sonra da işe girdim, bana sebep oldu. Onun sayesinde çalıştım, emekli oldum.
eyvallah.
Ah, ah. Kanı kanı rahmetli onu da.
Şimdi bazı veliler benim veli olduğumu bilmesin diye sigara içer görünmüşler. Peki ben sana bir şey demiyorum. Dede Paşa sigara içiyordu, siz de içiyorsunuz. Eyvallah. Dede Paşa on vakit namazın üstüne on daha kılıyordu. Sen niye yapmıyorsun o zaman? Sigaraya gelince yapıyorsun da öte tarafa geldi mi niye yapmıyorsun onu sorayım bir de. Dede Paşa emri bil maruftaydı. Her gün emri bil maruf yapıyordu. Sen niye yapmıyorsun? Evliyanın bir kötü tarafını gördün oraya alıyorsun da iyi tarafını niye almıyorsun o zaman? Bak ne diyor. Böyle edip dışarı üflermiş. İçine almazlarmış onlar. Ama biz öyle mi yapıyoruz? İşte o hocanın adını belki bilirsiniz siz. Dede Paşa'ya yakınsınız ya. Anladın? Benim şeyhim de diyordu ki, sigara içen adamı gözümle görsem, böyle alttan baksam üstte uçuyor, vallahi inanmam diyor. Kerahatin olduğu yerde keramet olmaz diyor. Kerahat pislik demek. Kerahatin olduğu yerde keramet olmaz diyor. O ne yapmış işte? İçmemiş demek ki. İçti gözükmüş. Hocayı da uyarmış. Yanlış yapıyorum hoca demiş.
Ah, ah. İçkiyi bıraktırmak, sigarayı bıraktırmaktan daha kolay. Bak, doktorlar, tıp, esrarı, eroini kolay bıraktıramaz. Tasavvuf bir anda içkiyi de bıraktırır, sigarayı da bıraktırır. Ne kadar kötü hal varsa hepsini saymıyor. Tek kalemde hepsini bıraktırır. Ben çok gördüm, görüyorum da bırakıyorlar. Zinasını bırakıyor, sigarasını bırakıyor, içkisini bırakıyor, eroini bırakıyor, esrarını bırakıyor, onu bunu dolandırmayı bırakıyor. Bir kalemde ama. Yavaş yavaş bırakayım derse olmaz. Bir kalemde hepsini bırakacaksın. Ben diyorum ki onlara, göle gireceksiniz, denize gireceksiniz, ırmağa gireceksiniz. Nereye gireceksiniz, gireceksiniz. Suya girerken yavaş yavaş gidiyorsun, insan üşeniyor böyle. Ama birden atladı mı bitiyor iş. Birden atladı mı daha bitiyor. O iş bitti artık. Islandı vücut. Ne olursa olsun. Birden her şeyi yavaş yavaş bırakayım. Bugün bunu bırakayım, yarın yok öyle.